Merhaba arkadaşlar. Bugün M elli bir Samsung modelini kullanım deneyimlerini size aktarmaya devam ediyorum. İkinci gün tam kırk sekiz saat, hatta elli, elli saati de geçtik. Şu anda pilin ömrünü göstermek istiyorum size. Şöyle yüzde otuz iki pilimiz hala mevcut. Burada yirmi dört saat sonra orta düzey güç tasarrufunu açmıştım. Bunu da belirtmem gerekirse. Normal rutin kullanım e, işlemlerini yapıyorum. yedi bin miliamperle sahip bir telefonu ne kadar kullanabilirsiniz? M elli bir ile ne kadar dayanıklılık gösteriyor? İki gün kesinlikle bu yüzde otuzu da hani ben daha az kullandım diyelim, tolerans olarak verecek olursak iki günde bir şarj ederek hem pilin ömrünü uzun sürede kullanırsınız. Klasik e, telefonlarda şu anda maksimum üç bin beş yüz ile dört bin beş yüz arası bir pil mevcut. Doğal olarak iki katına yakın olduğu için bir de optimizasyonu biraz daha performanslı kullanma ayarını kullanırsanız doğal olarak iki günü çok rahat çıkarabiliyoruz. E, bunu söyleyebilirim. Ama tabii kişinin e, agresif kullanımına göre bu oran düşebilir. Bu tamamen e, oyun oynamayla da alakalı bir şey. Yani daha çok video izlemeyle vesaireyle. üç bin beş yüz miliamper pili olan telefonlarda da bu aynı şey söz konusu. İki günde bir şarj etme olayıyla bu telefonu kullanmayı hayatıma adapte etmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Böyle eskisi gibi pili biraz düşünce işte sürekli e, şarja sokma olayını bırakacağım. Daha efektif bir pil performansı e, yapacağız. Bakalım ilerleyen zamanlarda uzun kullanım deneyiminde ne olacak? Pilin ömrü zaman geçtikçe düşecek mi, düşmeyecek mi? Onu da ayrıca başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik kırk sekiz saatlik deneyim böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.